Hop. Ne diyor lan? Ne diyor?
Bir şey mi dedi?
Evet sana dedim.
Ben bir şey mi dedim?
Ne yapıyorsun sen öyle?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Tamam iyi.
Abi ben biraz kötüyüm abi ya.
Ne derdin var söyle bakayım.
Derdim yok abi.
Derdin yoksa niye kötüyüm diyor.
Hayda. Abi derdim o işte, derdim yok. Ya gördün mü derdi?
Ya şu yaşıma geldim daha ilk defa dersiz diye yandan birini görüyor.
<laughs> Ya. Sen derdinden dert, dersizlikten dert eden adam gördün mü? Adam gibi adamsın sen değil mi? Sen derdinden dert dönüyorsun. Ben dersizlikten dert dönüyorum anasını satayım.
Ne, sen bir çeşit misin?
Ben çok çeşidim anasını satayım.
Yoksa başıma bela mısın?
Es Aa, abi senin derdin daha büyük ya. Senin başında büyük bir bela var.
Bana bak, hapisten zaten yeni çıktım.
Ver elini abi.
Harcatma lan kendini.
Kusura bakma abi.
İndir lan şu elini.
Aa, bir dakika ya. Abi senin derdin benden daha büyük.
Olmuş yani.
Keyfim, keyfim yerine geldi. Benden büyük dertli bir adam varmış ya. Abi bana derdini anlatsana.
Ulan bana bak.
Şu müsaade et, şurada oturayım, bana bir derdini anlat ya.
Ee, sen kendin söyle lan bana.
Abi. Ya.
Vururum lan seni.
Ya.